Ara sıra dönüyor mu?
Tamam, şu an video çekiyor. Evet arkadaşlar, şu an ekmeğimizi çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an çıkıyor. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz bu. Yeni palet sisteminde.
Ateşlik tarafından çıkan ekmekler tabanlarında herhangi bir yanma yok. Ve kenarları da çarpma hiçbir şey kesinlikle yok. Göründüğü gibi.
Evet arkadaşlar, burası da dördüncü kapak.
Şu an gördüğünüz gibi ekmeklerde bir yanma yok. Gayet güzel. Gayet güzel ekmeğimiz çıkıyor. Çok mükemmel. Afiyetle yiyebilirsiniz.
Çek, çek üstünü çek, şuna bak.